Herkese selamlar arkadaşlar. Yeni bir One Man Squad videosuna hepiniz hoş geldiniz. Gelen olmadı. Allah! Nasıl olmadı ya? Kaç kaç. Silah bulamadık. Heh, ver şu U M P'yi. Üste. Orada silah yoktu. Victor kardeş. Ne oldu? D P'ni bulamadın değil mi? Bir dakika. Diğeri aşağıda. Tam karşında. Gel abicim. Lan nereye gitti bu? Aa üstte. Ulan ne alaka? Atladı. Bir dakika bir dakika. Bak bak bak. Yolun ortasında Victor'u kaldırmak he. <laughs> Ulan yer mi Anadolu çocuğu? Saklamaya bak. Geliyor. Uçan Hollandalı seni. Bir kişi daha var. Son adamları sanırım. Oy. Battal Gazi gibi geliyor. Ee, nasıl yani? Bunlar dört. Ayrı takım. Hadi bakayım. Tamam. Bunların arkadaşları karşıda galiba. Geliyorum geliyorum bekleyin. Tam karşı binamda. Şöyle. Heh. Gel buraya gel. Kaçma. Lan. <laughs> Oy. Lan. <laughs> Bot kardeş. Bekle, o benim kilim, dur. Seni de şöyle bir alayım. Tamam, bu yukarıdaki binanın arkadaşı sanırım. O sağda biri var. Üf, son anda kaçtık he. Bekle abi dur. Lan biraz sinirli misin ya? Adama bak, her yere sıkıyor Ali. Tamam. Büyük binada var adam. O adamın arkadaşı kaldıracak büyük ihtimalle. Arkaya oynayamam. O yüzden öndeki bina oynamam lazım. Geliyorum. Bir dakika, şuradan bir cam basalım. Abi mermim çok az. Atladılar. Oo, iki kişi. Bir saniye. Allah. Aman aman. Geliyor. Tamam. Bir kişi üstte. Bak. <laughs> Bu geçişli vuruşları çok seviyorum ya. Burası temiz sanırım arkadaşlar. Şu önde bir tane bayıltmıştım. Eğer onu kaldırmadıysa e, kilim gelmedi çünkü. Şu D P'yi alsam mı? Alalım bence ya. Zaten mermimiz az. Bir ağır silahımız olması lazım. İleriden botlar sıkıyor. Şöyle o tarafa bakmam lazım. Hala baygın da olabilir. Yalnız büyük binadan inşallah sıkmaz. Aa, bir kilim geldi. Ama bu bot sanırım. Benim vurduğum normal adamdı.
Ama o yok sanırım ya. Kaldırsaydı şu an duyardım bunları. Büyük ihtimalle büyük binaya falan geçerlerdi. M dört oynamayacağım bugün arkadaşlar. Bugün böyle değişik değişik silahlarla oynayalım. D P, ne bileyim M G görürsek, M K görürsek. Heh, kilim geldi zaten. Şuradan bir yelek de alalım. Araba yok garajda. Ne bileyim A V M bulursak. M yedi belki oynarız. Buradan gidelim ya. Önüme bir yere drop atmıştı arkadaşlar. O drop'u arıyorum şu an ama bir türlü bulamadım. Heh, gördüm. Bak ya, ağaçtan gözükmüyor drop var ya. Kardeşim ver o A V M'yi. Şöyle. Üf, M G miydi o? Ne diyorsun ya? Al abicim hemen. Abi çok kastı bu arada. Bayağı kastı. Buraya geliyorlar sanırım. Bir dakika. Şunu değiştirmem lazım. Haydi be. Hemen şu sağ tepeyi alacağım. Evlere gelmiş olabilirler. Şuradan. At şunları. Yok. Yok sanırım ya. Sağımda bir araba var. Bir dakika, bir dakika. Gördüm. Tek mi o? Aa. Tek galiba. Gel buraya gel. Kardeşim selamünaleyküm. Hadi be. Aman aman. Lan arada kaldım. Aha, vurdu onu. Üf, A V M'li var ya, hayatımı kurtardı şu an. Sen bir öl bakayım. Öl öl. Bak info attı sol tarafıma doğru. Bir dakika. Soldan gelecekler büyük ihtimalle. Aynen öyle geliyor. Direkt sola baktı adam. Hadi be. Ulan nasıl? Üf. <laughs> Abi M G ya. Direkt M G. Şu mermiyi bir değişelim. Tepede A V M'li var. Çok gösteremiyorum öne doğru. Heh, sen de bir öl bakayım. Bir dakika, şu canı bir basalım hemen. A V M'liye dikkat. Öne doğru oynayabilir. Bu arada on üç kill'deyiz arkadaşlar. Beğenip yorum yapan herkese çok teşekkür ediyorum. on bin abone olduk YouTube'da. iki ay içinde. Çok teşekkür ediyorum bu yüzden. Şöyle kar doksan sekiz varmış. Biraz mermi almam lazım. Gelmiyor sanırım. Alana gitmem lazım bu arada. Şöyle al şunları. Bas. Onun önünü almam lazım hemen. iki yüz yetmiş metre alan. Biraz sağlı. Önümde bir drop var. Allah, inşallah orada adam yoktur. Tamam, alan çizgisi sayılır. Şurada bir duracağım. Hatta şu önde duralım.
Aa gördüm, geliyor. Geliyor geliyor, bekle bekle bekle. Şöyle. Tamam. Arkam sıkıyor. Hayır. Göster oradan. İşte bu. Hemen şöyle arkaya doğru geçmem lazım. Power'ın içi biraz dolu. Nerede bunlar? Aa gördüm. Bir dakika. Bak soldan geliyor. Lan. Sen bir öl bakayım. Bir dakika bir dakika. Ulan kaçırdık yine bak. Gel gel. Beni arkalamaya çalışıyor şu an. Yok öyle bir şey. Bak bak bak. <laughs> Çık oradan. Heh. Aferin sana. Öyle kolay mı ya arkalamak? Bu da tamam. Son dört bu arada. Üf, alana bak ya. Yine uzak. Şuradan. Lan. Hadi. Bugün niye herkes beni arkalamaya çalışıyor kardeşim? Bir headshot. Yok. Render bug'ında. Oy bombaya bak. Lan. Haydi solum geldi. Direkt aradayım şu an. Çıkmam lazım hemen. Kayada galiba. Şu eğimden kaçabilir miyiz? Önce şurayı bir patlatalım. Alt eğimden İnşallah görmez. Aa vurmuş olabilir. Birini bayılttılar. Tamam ya, buradan gireriz herhalde alana. Onlar hala sağda, tamam. Bas. Biri daha bayıldı. Oo bunlar fightlıyor. Bunlar alanı ölmesin. Gelmiyorlar hala. Ee ne yapacaksınız ki? Arkadaşlar bunlar galiba alana ölecek. Bak alana gitti biri. Ee nerede bunlar? Gördüm. Yo. Heh, bu sefer gördüm. <laughs> Ya alan dışından da kaldırmazsın be. Evet arkadaşlar on yedi kill iki bin üç yüz yirmi iki hasar. Çok güzel bir maçtı. Umarım siz de çok sevmişsinizdir. Beğenip yorum yapan herkese çok teşekkür ediyorum. Yeni bir videoda görüşmek üzere.